Çok tatlı bu kedicik annem. Miau. Cici. Yavaş yavaş öyle yapma. Yazık annem. Sev kafasını sev. Sev. Oo, cici de. Fatih Selim kediyi çok seviyor. Gördünüz mü? Çok tatlı bu kedicik. Ona pil takılmaz. O pilli değil ki. Oo, canım. Oo, oo de. Canım de. Canım de anneciğim. Güzel kedicik de. Ne? Yok, ne yapıyorsun? Altında bir şey yok onun. Dur, oradan değil, kolunun altından tut. Ha, ayakları bak, pati. Evet.
Baba.
Patileri var onun.
Baba. Baba.
Tırnaklarını mı kessin?
Baba.
Baban tırnaklarını mı kessin demek istiyorsun? Hmm. Kediciğin tırnaklarını keselim olur mu? Uzayınca. Çok tatlı. Ay, çok güzel bir şeymiş bu. Yanına yatsana kedinin anneciğim. Sen de yat bak, o yatıyor, onun yanına yat. İkiniz beraber yatın hadi. Yat annem. Aa, yanlışlıkla kedinin üstüne basarsın bak, Allah korusun, dikkat et, tamam mı? O da burada böyle hiç korkusuzca yatıyor. Yanına yatsana. Yat yanına annem. Yat annem yanına. Uyu hadi. Bak ona da oyuncak verelim mi? Bir tane kuş verelim ona. Hadi oyna sen bununla. Tamam mı? Sen bununla oyna hadi. O ne? Araba mı?
Bu. Bu.
Pijamaz kediler.
Ne?
Ona binebiliyor mu? Hmm. Burada oyun hamurları vardı. Onlarla oynamıyor musun? Hı? Oyun hamurlarıyla da oyna istersen. Hadi gel. Oynayalım. Kedicik, biz oyun hamurlarıyla oynayacağız, tamam mı? Sen burada otur. Biz oyun hamurlarıyla oynamaya geldik. Ay, ne kadar güzelmiş bu oyun hamurları. Çok güzelmiş. Bir bakar mısın yukarı doğru, bana doğru bir bak. Fatih Selim. Şşt. Bir bak. Annem çok güzel çıktı. Bir daha bak. Bir daha bak Fatih Selim. Şşt. Oğlum yukarı doğru bakar mısın? Son bir kez. Evet, çok güzel oldu. Kediciğimiz de burada. Oyuncaklarımız da burada. Bir sürü.
Çok karışık burası. Burayı nasıl toplayacağız acaba? Nasıl toplayacağız burayı? Hii, çok karışmış burası. Allah! Şimdi Yusuf okuldan gelecek ve diyecek ki siz benim odama ne yaptınız? Her yeri karıştırmışsınız diyecek. Hii, ya derse?
Bak.
O ne?
Mama.
Kedicik bana geliyor. Mao diyor, mama istiyor. Bana mı geldin sen? Oy kuzum. Canım. Sen bana mı geldin bir tanem? Beni sev diyor bak bak. Ah canım benim. Mao diyor.